Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum sizlere. Sizler için bugün izleyene özel bir kahve ve tarot falı bakacağım arkadaşlar. Kahve falınızı tarotla desteklemek istedim bugün. Daha çok kahve istediğiniz için hani tarot bakımlarım daha nadir oluyor. O yüzden en azından kahveyi tarotla desteklediğimde tarot sevenlerin de e, gönlünü yapmış olalım istedim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar burçları bugün bitiriyorum. Burçların on altı ve otuz bir Ağustos kahve fallarında bir tek kova ve balık burçları kalmıştı. Onları da bugün bakarak bütün burçların on altı ve otuz bir Ağustos kahve fallarını tamamlayacağım arkadaşlar. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın. Dün de yay ve oğlağa bakmıştım biliyorsunuz. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve kahve falınızla başlayacağım için tarot destenizi bir kenara aldım. Ve şöyle hemen yorumunuza başlayalım. Sinsi sinsi süzülüp içinize kadar gelmiş birisi var bakın. Şurada ekran ne kadar görünüyor bilmiyorum arkadaşlar ama neyse. Bak şöyle diyor ki dolambaçlı yollardan geçmiş. Çok yani şöyle söyleyeyim. Birisi mesela sizi kıskanan birisi olarak düşünün bu kişiyi. E, hani dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın demişler ya. Yakında olmak istiyor bir şeylerin farkında olmak için ve diyor ki ne yaparım da dost imajı çizerim. Ne yaparım da onun e, güvenini kazanabilirim gibi. Bu yüzden e, birazcık bak şunda daha fayda var. E, mesela insanlar iyi niyetli olabilir tabii ki bu doğal bir şey ama aşırı iyi niyet ya da aşırı huyunuza gidilme bir dikkat çeker. Orada o kişiler kimse bir soru işareti koyun diyor. Çünkü var böyle birileri. <clears throat> Evet. İçinizdeki bir boşluğa dikkat çekiyor. Bakın şurada bir bütünsünüz ama içinizde uzunlamasına bir boşluk var. Şimdi burada diyor ki hayatınızdan bir anda birden fazla şeyi mi çıkardınız? Yani şöyle olabilir. Bir değişim sürecine girdiniz. İşte hayatımda çıkarcı insan istemiyorum. Bir anda bütün çıkarcıları çıkartmak. Hayatımda belirsizlik istemiyorum. Belirsizlik veren bütün işte flört durumlarını yok etmek. İşte ne bileyim hayatımda bundan sonra bana iyi gelen şeyleri istiyorum. Yani burada şu olmuş. Aslında iyi bir şey fakat bir anda bir şeyleri topluca hayatınızdan çıkartmak bir boşluğa sebep olmuş gibi. Kötü bir boşluk değil bu. Alışacaksınız, değişecek. O yüzden negatif bir şey olarak algılamayın. O boşluk çok normal bir değişim, alışma süreci gibi düşünebilirsiniz bunu. Bak boğuldum zannederken aslında yüzeye çıkıyorsunuz. Dur, kedimin <laughs> tüyü arkadaşlar gelmiş hep elime.
Bakın burada e, sanki arka arka suyun içine düşmüşsünüz de boğuluyorum hissi, fakat şey var, deniz yok. Yani e, berrak ve yüzeye çıkmışsınız. Bu da şu, şundan bahseder. Bir şeyi çok eşelediğinizde artık detaylarda boğuluruz ve bir çıkmazdaymışız gibi ya da bizim için olumsuz olacakmış gibi düşünürüz ya. Bunun zararımıza zannettiğimiz bir şeyin tam tersi hayrımıza olması, hafiflemek. Yani şunu düşünün, onsuz yaşayamam dediğiniz birinden ayrıldığınızda rahatlama hissi gibi. O belirsizlikle yaşamak uzun vadede daha çok öldürüyordu sizi belki. Kurtulmak gibi. Yani burada e, örnek olarak veriyorum söylediğim şeyleri sizin zihninizde bir şeyler canlansın diye, ama bu tarz durumlar. Bir de arkadaşlar <clears throat> inanılmaz bereketleneceksiniz. Bereketlenmek de değil mi? Yani şey, kısmetlenmek, bereketlenmek ne demektir? Ya şey, para anlamında diyorum. Fırsat, fırsat bolluğu. Hani elini tuttuğun altın olsun derler ya, dilencilerin söylediği bir şeydi. Tam olarak o, bakın altınız balık şeklinde. Ee, bu da şunu bahseder aslında. Diyor ki gerçekten tuttuğunuz altın olacak. Yani e, ne işe elinize atsanız size tabii ki hemen değil ama daha orta vadede olumlu sonuçlar verecek. Ve diyor gerçekten bu ara şaşıracaksınız. Hatta ufak tefek böyle işte yerde para bulma falan gibi durumları da yaşayabilirsiniz. Bunlar ufak ufak mesajları gibi aslında e, kısmetlendiğinizin. Evet. Birisi soyuttan somuta dönmüş. Yani şöyle belli belirsiz bir gölgeyken e, reele bürünmesi. Bu da şunu gösterir arkadaşlar. E, diyor ki burada birinin artık e, sizi çok fazla düşünmeye başlamış, başlamış, düşünmüş. En son ve demiş ki harekete geçmem lazım. Kendimi belli etmem lazım, bir sinyal vermem lazım gibi bir şey. E, sizi sürekli zihninde canlandıran birinin artık sizinle iletişim kurması gibi bir durum. Maksimum iki haftaya kadar bu olacak. <clears throat> Evet. Burada bir yaranın sarılması gibi. Ya nasıl desem ya, kalp ikiye ayrılmış da birleştiriliyor gibi, böyle dikiliyor gibi arkadaşlar. Dikmek, hani sanki iğne iplikle dikiyorsunuz. Tabii ki böyle bir şey yok. Ama buradaki görüntü neyi gösteriyor? Yani diyor ki sizin için e, bir yara onarılıyor. Bir şeye üzülmeyi bırakıyorsunuz gibi bir durum. E, gerçekten bir yaranızın onarılması, bu durumu yaşayacaksınız. Evet. Burada arkadaşlar bir öküz suratı. Yani aslında şöyle söyleyeyim, biraz daha böyle adaklık gibi. Normalde adak koçtur biliyorsunuz ama burada yine buna benzer bir görüntü var. Yani sizin için önemli olan bir şeye adadınız mı? Hani şu dileğim gerçekleşsin yeter ki ben bunun olmasını istiyorum gibi bir şey. Çünkü burada net bir şekilde olmasını istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Adaklı bir dileğin kabul oluşundan bahseder.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Dışarıdan çok fazla tavuk, horoz artık neyse onun sesi geliyordu. Ya bu arada tavuk horoz sevmem değil arkadaşlar ama şehrin ortasında da tavuk horoz beslemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ayrıca bu insanlar biz kapımızda kedi besliyoruz diye bize laf söyleyen insanlar. İşte bak, daha önceki fallarımda bunun örneğini vermiştim size. Bu tarz insanlar en fazla kedi şey ne besler? Tavuk besler, koyun besler, inek besler. Neden? Çünkü onlardan bir faydası var. İşte tavuğunu işte kesiyor, yiyor, şeyini, yumurtasını kullanıyor. Ama biz kedi beslesek bu insanlar laf söylüyor işte. Yani şöyle arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Şehrin göbeğinde bu e, tavuk horoz olmaz. Olmaz yani. Ha buna rağmen biz bir şey demiyorsak sen bizim baktığımız kediye nasıl laf söyleyebiliyorsun? İşte ilginçler. Evet, kısacası <laughs> sesi kapattım arkadaşlar. Ses çok geliyor diye pencereyi kapattım. Ve şimdi devam edelim falınızla. Evet, bak burada bir çöp kovasını havada yakalıyorsunuz. Şimdi çok ilginç. Çöp kovasını niye havada yakalarsınız? Ee, şey gibi, hani bazen attığımız şeyleri son bir kez kontrol etmek isteriz ya. Yani e, son bir kez böyle bir bakalım da hani ne kaldı, ne atmışım, bir emin olmak gibi bir şey. Yani diyor ki içinize sinmeyen, bunu da çıkardım hayatımdan ama aslında e, kalsa mıydı diye kafanızda kuşkuya sebep olan bir şeyleri e, komple çıkarmak diyeyim aslında. Gerçekten emin olarak çıkartacaksınız. Belki de buna ihtiyacınız vardı ve bunun yaşanmasından bahseder. Evet, iki kişi birbiriyle öyle bir yaklaşmış ki arkadaşlar. Fiziksel yakınlığın arttığını görüyorum. Ee, özellikle hayatınızda birisi varsa yakınlık dereceniz artacak. Hayatınızda birisi yoksa birisiyle flörtünüz başlayabilir. Ve yine fiziksel temaslardan bahsediyorum özellikle gerçekten, çünkü sarılıyor gibi, hatta birbirinizi öpüyor gibi duruyorsunuz. Buradaki görüntü budur arkadaşlar. Ee, ama var, net birisiyle böyle bir yakınlaşmanız olacak. <clears throat> Evet, kafanızda kocaman bir soru işareti var. Biraz bekleyin diyor arkadaşlar. Yani zamana bıraktığınızda aydınlanacak bir konu zaten. Yeter ki acele etmeyin. Ve şöyle tabağınızla devam ediyorum. Evet. Şimdi burada Ayakta duruyorsunuz ama o kadar aydınlıksınız ki birine teşekkür eder gibi arkanızda birisi var. Bak şöyle söyleyeyim, ikiniz de dimdiksiniz ve arkanızdakine dönüp teşekkür ediyorsunuz. Bu da şunu gösterir. Ee, sizin, sizin için yapılmış bir şeye birine teşekkür etmeniz. Yani senin desteğinle güç aldım da buralara geldim ya da bunu yapabildim gibi bir şeyin e, sevincini, mutluluğunu paylaşmak bu kişiyle. E, kimdi bilmiyorum ama gerçekten e, sizin için birine bir teşekkür etme, e, bir borcunuz olduğunu hissediyorsunuz sanırım ve bunun karşılığını vermektir bu. Evet, inanılmaz derecede agresif, değişik bir surat çıkmış arkadaşlar. Bir şeylere kızıp sinirini sizden çıkartacak birisi var. Ama artık böyle şeyleri anlıyorsunuz ya, eskisi gibi değil ya da eskiden anlasanız da belki ses çıkarmıyordunuz ama artık ses çıkarma oranınızın artması. Yani buna bir karşılık vereceksiniz illaki ki vermelisiniz bence. Kim olursa olsun arkadaşlar. İlk tepkiyi vermediğinizde sonrakilerden güç alıyor. Burada da aslında durum bu. Evet. Birilerini kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Birilerini kaçırmak ne demek? Yani e, şey gibi. Mesela sizi kandırmak için gelir ama sizin asla hiçbir şeye kanmayacak biri olduğunuzu anladığında kendiliğinden kaçmaya başlar. Yok bu kişi bizim ipliğimizi pazara çıkarır gibi bir şey. Tam olarak böyle bir şey. Ben e, çok fazla kötü niyetli kişilerin yanınıza yanaşabileceğini görmedim açıkçası. Bunu da belirteyim. Ve böyle e, bir aile ortamı sanki e, bir set çekilmiş. Biz ailecek bir araya geldik, kimse karışmasın gibi. Bir aile meselenize kimseyi karıştırmamak ya da kendi içinizde çözümlemek, rahatlamak ve e, aile içi sırların dışarıya çıkmasını engellemek gibi durumlar. E, bu tarz mevzular olacak arkadaşlar. Evet, bir de bir şey kazanmışsınız ama şöyle söyleyeyim, kazandığınız şeye e, sizi epey yormuş. Hani bir sonuca gidebilmek için yapmadığınız şey kalmamış ve en son kupayı kaldırıyorsunuz ama. Ama burada şu var, evet yaptım ama bu benim için şans değildi, e, fırsat değildi, ben hep kendim uğraştım da yaptım dediğiniz bir şeyi nihayete erdirip kazanmak. Yani kazanç, e, iş, para, maddiyat, bu tarz konularda bir zaferden bahsediyor. Bir de gözyaşınız çıkmış arkadaşlar. Burada bir gözyaşınız akıyor ama şunu söyleyeyim, ne hüzün ne sevinç gözyaşı. Bazı gözyaşları böyledir. Durduk yere akar. Temizlenmek, arınmak gibi, ihtiyaç duymak gibi, o duyguları boşaltmak gibi böyle bir anda kendi kendinizi bu şekilde bulabilirsiniz. Ve şöyle Kardım aslında kartlarınızı ama ters tutuyormuşum. Evet, şöyle bir daha karalım. Yine gözünüzün önünde. Bu destenizden de on kart seçip İnşallah bu sefer de vantilatörün sesi gelmiyordur arkadaşlar. Ya ben çok şeyim. Fala odaklanırken dikkatimi dağıtabilecek hiçbir ses istemiyorum. Hiç. Yani o yüzden özellikle mümkün olduğunca saatleri, video çekme saatlerimi ona göre ayarlıyorum ama bugün geç kaldım arkadaşlar. Yani normalde sabah saatinde çekip yüklüyordum. Ee, öğlen paylaşıyordum. Şimdi zaten öğlen oldu neredeyse. Anca yetişebilecek mi on ikiye bilmiyorum. Yetişmezse on iki buçukta paylaşıyorum bu videoyu. Evet, üç, altı, sekiz, dokuz ve on. Evet. İlk kartınız yine sizi uyarmış. Diyor ki gerçekten sinsi sinsi bir şeyler çeviren birileri var. Bak bunu fincanınızın da defalarca her yerinde gördüm. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki herkesi suçlayıp herkese şüpheyle yaklaşmayacaksınız ama e, hemen evet ya böyle yaptıysa kesin iyi, iyi niyetlidir dememekte de bir fayda var. Yani bir, bir tık mesafeli olmak, kendinizi korumak yani bu anlamda. Ve devamındaki kartınızda diyor ki maddi konularda özellikle çok fazla emek harcamışsınız. Ve diyor ki bu emeğin karşılığını da alacaksınız. Endişe etmeyin. En fazla iki ay içerisinde arkadaşlar yaptığınız şeylerin sonucu gelecek. Mesela epeydir mesaiye mi kalıyorsunuz? Epeydir işlerinizi yoğunlaşmış bir şekilde daha fazla kazanmak için, işte ek kazanç elde etmek için ya da e, yatırımlarınızdan kazanmak için veya borçları kapatmak için uğraşınız mı var bilmiyorum. Ama diyor ki iki ay. Neden iki ay? sekizli vade maksimum sekiz hafta. E, böyle bir süreçte karşılığını alacağınızdan bahseder. Bir emek verme durumu da olduğu için hemen kısa vadede e, sonuç almayı beklememek lazım tabii ki. Ama evet alıyorsunuz. Ve hayatınızda önemli bir başlangıç. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Önemli bir başlangıç olacağını söyler. Yani yeni bir sayfa açmak. Aslında şunu söyleyeyim. Sanki defalarca açmaya çalıştığınız bir sayfa bazen de olur ya, yırtar yırtar tekrar başlarız. İşte burada diyor nihai başlangıcı yapmak. Benim için doğru olan şey bu. Burada karar verdim ve hayatımın bundan sonrasını böyle yaşayacağım. Yani sanki bugüne kadar yanlış yaşamışsınız da bundan sonrasını doğru yaşamak için yeni kararlar, yeni düşünceler, yeni hedefler, yeni planlar oluşturmuşsunuz gibi bir durum açıkçası ve size oldukça olumlu enerjiler verecek bir şey. Çünkü bir bilinçlenme ve aydınlanmayla gelen, bir bilgelikle gelen bir sonuç bu. <clears throat> Durduk yere olan bir şey değil. Ve devamındaki kartınızda özellikle beni izleyen kadınlar için enerjisel güçten bahsediyor. Enerjinizin etki alanı çok güçlü. Yani şunu hissedeceksiniz.
Duanın ettiğiniz anda kısa sürede geri dönüşü ya da mesela bir şeylerin bir, bir anda içinize doğuşu gibi. Erkekseniz de hayatınızdaki böyle bir kadını dinleyin diyor arkadaşlar. Var yani sizi bir konuda uyarabilir, sizinle ilgili bir rüya görüp anlatabilir. Bunların gerçeklik ve doğruluk payının üstüne durur. Ve bakın yine yani birbirine benzeyen destede birkaç kart var zaten. Şuradaki kötü niyet bak burada da çıkmış. Gerçekten dikkat edin. Çevrenizde bu ara çok daha fazla dikkat edin. Ha şunu diyor olabilirsiniz. Ben biliyorum zaten çevremdeki insanları, zaten dikkatliyim. Ekstra dikkatli olun, size onu söyleyeyim. Ee, gerçekten e, çünkü birileri bir, bir iş karıştırıyor yani. Ne yapıyor bilmiyorum ama var. Lütfen dikkatli olun diyeceğim. Ve diyor ki düşünsel olarak kendine odaklanmak. Çevrenizde bu kadar e, negatif enerjili insan dolaşırken sizin enerjisel olarak çok etkilenmeyeceğinizi de gösterir bu. Marjinal bir kişilik, özgürlükçü bir yaklaşım, kendine odaklanmış bir kişilikten bahseder. Yani diyor ki kendi özelinizde e, kendinizi önceliklendirerek kendi işinize gücünüze yoğunlaşacak ve bunun pozitif enerjisini hissedeceksiniz. Yani ne bileyim her yerde İşte aile dedikodularının döndüğü ortamlarda, herkesin en boş vaktinde tutup onları konuştuğu bir ortamda sizin gidip gitar çalmaya çalışmanız gibi. Anlatabiliyor muyum? Bambaşka bir kafada, bambaşka bir huzurun içerisinde olacaksınız. Ve bir ara verişten bahseder. Bir şeyleri yeniden gözden geçirmek isteyeceksiniz. Uzun uzun düşünmek. Bakın bu fincanınızda da vardı sanki. Mesela bir ilişkinin içerisindesiniz ya da bir flört başlangıcı. Bir oturup düşünmem lazım. Hızlı ilerlemeyelim. Bir bakalım. Bir şeyler yara almış olabilir. İstediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Ya da gerçekten ben ne istiyorumu sorguluyor olabilirsiniz. Biraz yavaşlamak. Bazı şeyleri bilerek yavaşlatmaktan söz eder. Bir de diyor ki önünüzde bazı şeyler hala belirsizliğini koruyor. Yani bazı konularda gerçekten de bir şeyler yapmak isteseniz, adım atmak isteseniz de hala netleşememiş durumlar var. O yüzden acele etmemeniz gerekiyor. Bu dönem zaten çok sabırsız olacağınız bir dönem değil. Ama bazı konulardaki o belirsizlikler de o kadar insanın canını sıkıyor ki hadi bir şey yapayım bari moduna geçiyorsunuz. İşte bunu yapmayın diyor. Çünkü kendiliğinden zaten yine ortaya çıkacak bir durum bu. Ve bir kutlama var arkadaşlar. Maksimum üç haftaya kadar neyi kutlayacaksınız bilmiyorum ama bir sevinci paylaşmak, sevdiklerinizle, etrafınızla, arkadaşlarınızla bir kutlama yapmaktan bahseder. E, tabii realde bir doğum günüdür, düğündür, bu tarz bir kutlamaya da işaret edebilir ama daha çok sizin hayatınızda yolunda giden bir şeyler ve bir amaca ulaşmanın bir kutlaması gibi. Daha e, soyut anlamda bir kutlama, gerçekten kutlamanız gerekmez ama bir sevinç, sevinci paylaşmak, böyle bir durum.
Ve son kartınız ise büyücü. <clears throat> Büyücü kartı ile kapatıyoruz. Büyücü kartı dikkat çekmek, bir yerde kalıcı bir enerjisel güç yoğunluğu oluşturmak. Yani şöyle söyleyeyim, birilerinin üstündeki etkiniz de artıyor. Mesela iş yerinde evet giderek dikkat çekmek, giderek e, güven kazanmak. Fakat burada şu var. Artık sözünüz daha fazla geçiyor. Birileri gördüğünde artık daha çok kendine çeki düzen veriyor. Ve e, birileri artık size karşı yaklaşırken daha fazla düşünüyor gibi. Yani size karşı bir saygıdan oluşan bir mesafe. Ve diyor çekiciliğiniz de artmış. Bu hem ikili ilişkileriniz için geçerli, karşı cinsi etkilemek, hem de gerçekten bulunduğunuz ortamlardaki dikkat çekiciliği de yansıtır. Yani sadece karşı cinsi etkilemek e, fiziken bir çekim değil. Gerçekten enerjisel bir yükselişle beraber e, bir çekiciliğin yoğunlaşması ve artışı durumunu da yaşıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak bu cümlelerimle de bugünkü, bugünkü tarot ve kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.